Onur, abinin hafta tatilde, hafta tatilde.
Yok bir şey yok.
Bayram, her şeye itiraz ediyorsun.
Evet. çünkü ben...
Bayram, bunları yer misin? Kahvaltın yok senin. Al.
Tamam, paketi. Tatlı ama yemek istemiyorum ki ya.
Zararlı mı sana?
Tatlı.
Bayram, bu ışıltılı hayatı ben seçtim biliyorsun. Yine ışıl ışıl parlıyorum sırf senin için. Böyle kendimi ışıl ışıl çektim. Hadi bekliyorum, çabuk gelirsen birlikte de bu ışıltılı hayatı yaşayabiliriz.
Bayramcığım, bir an önce sağlığına kavuşup ofise gelmeni dört gözle bekliyoruz. Ofis sensiz çok sessiz. Hilal de ışıltılı hayatını yaşamak için seni bekliyor. Lütfen bizi bekletme.
Hey, buraya bakın.
Bayramcığım, Bayramcığım şu an herkes sana video çekmekle uğraşıyor.
Fazla hiç ama hiç yok gibi.
Bayram. Senin en kısa sürede yanımıza gelmeni istiyoruz.
Benim de bay şeyim var.
Işıltılı hayat diyordu ya Hilal. Işıltılı hayatın gerçeği.
Benim ameliyatımın hemen arkasından ameliyata girerek ilgileri üzerine çekmeye çalıştığını fark etmediğini zannediyorsan yanılıyorsun. Ama seni çok sevdiğim için bunu şimdilik önemsemiyorum. Aramıza dönmeni dört gözle bekliyoruz. Seni çok seviyorum. Öptüm.
Bayramcığım, çok geçmiş olsun. Çok zor bir süreç. Ama biliyorum ki sen pozitifliğinle, enerjinle bu sürecin üstesinden geleceksin. Ve en kısa zamanda ofiste mutlu, sağlıklı bir şekilde tekrar çalışıyor olacağız. Arkandayız.
Bayram selam.
Bayram cevizinden yiyorum, helal et.
Bayram. <laughs> Olmadı senin yüzünden.
Değil mi?
Bunu kesebilecek misiniz buradan?
Her türlü yapılır herhalde. Şey, şey yapacak zaten.
Bayram selam. Bu ofiste home office çalışmayı bir sen, bir ben sevmezdik. Yalnız bırakma beni burada. Hadi gel artık.
Ben de pek sevmiyorum.
Selam Bayram. Sen gelene kadar kolonyan bana emanet. Hadi gel, bekliyoruz. Çok geçmiş olsun.
Selam Bayram. Artık gel aramıza tekrardan. Sabah kahvaltılarında seninle yaptığım sohbetleri çok özlüyorum. Sağlığına en kısa zamanda kavuş. Bekliyoruz seni burada.
Konforun demirbaşı. Sen yokken burası çok sessiz. Bir an önce çok iyi olup buraya gelmeni bekliyorum. Hadi.
Bayramcığım çok çok geçmiş olsun. Bir somurtkan şirin olarak bile içindeki arkadaş canlılığını, neşeni her zaman görebiliyordum. Bu hastalığı da çok kısa bir zamanda atlatıp yanımıza geleceğini, yine somurtarak da olsa bizi sevdiğini, bizimle iyi vakit geçirdiğini hissedeceğim. Bir an önce seni ofiste bekliyoruz. İnşallah hemen hemen güçlü bir şekilde yanımıza gelirsin. Seni çok özledik. Ee, ama hiçbirimiz üzülmüyoruz. Zaten senin bunu çok kısa bir zamanda atlatacağını biliyoruz. Seni çok seviyoruz.
Dur önce şu saçımı bir düzelteyim de şekerime yakışıklı görüneyim. Ha, şöyle. Reis, buradaki arkadaşların sana söylemek istediği bazı şeyler varmış. Onları iletiyorum şimdi sana. Selim Hanım, bayrama ne demek istersiniz?
Ya bayram mı?
Evet.
Ponçiyim, tatlış bayramı seni bekliyoruz. Seni çok seviyorum. Bay bay.
Gençler, bayrama ne demek istersiniz?
Abi şovundan ürünü alacağız o. Pardon.
He, o değil değil mi?
Kardeşim benim. Geçmişler olsun. Bir an önce aramıza dönmen dileğiyle. Öpüyorum seni çok.
Bayramcığım.
Bak hemen ağladı bak bayram, gördün mü? Bak bak bak. Bak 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 göz göz yaşları pıt pıt bak, gördün mü?
Ağlatma kız.
Kardeşim bir an önce dön aramıza. Hoş e, beni bulamayacağım burada ama ben seni bulurum, sen merak etme. Hadi öpüldün. Görüşürüz.
Bayramcığım öpüyorum. Geçmiş olsun. Bir an önce iyileş, aramıza dön.
Bayramcığım çok geçmiş olsun. Yeter gel artık, gel artık. Çok sıkıldım bu kızlardan. Kurtar beni.
Benden kurtuluşun yok Bayramcığım. <laughs> Çok geçmiş olsun. Seni çok seviyoruz. İnşallah bir an önce aramıza dönersin. Öpüyorum çok. Bay bay.
Şimdi Manager of the Universe deyince de aklıma <laughs> bayram gelmiyor değil. Ee, yani bir an önce dönmen lazım çünkü masamın önüne oturup birinin müdür ne haber ya demesi lazım. Ee, tekrar iyileşip böyle dipçik gibi <laughs> eski motivasyonunla ve enerjinle bizim yanımıza gelmeni dört gözle bekliyoruz. Seni çok seviyoruz.
Yakuzacığım geçmiş olsun. İyi dileklerimizi iletiyoruz sana. Öpüyoruz kardeşim. En kısa zamanda aramızda olmanı diliyoruz.
Kardeşim geçmiş olsun. Bak kandil simidini de ayırdık. Burada tam ağzına layık.
biraz, Biraz yenmiş.
<laughs> Hafif yenmiş ama şunu ayırdım sana.
Bak bak yarım.
Geçmiş, olsun kardeşim.
geçmiş olsun.
Aynen.
Çok geçmiş olsun.
İyileş gel.
Kısa zamanda aramıza bekliyoruz.
Görüşürüz.
Abicim çok geçmiş olsun. Turp gibi olduğundan hiç şüphem yok. En kısa sürede şirkette molada görüşmek üzere. Öpüyorum seni.
Sevgili kardeşim Bayram, öncelikle geçmiş olsun dileklerimi sunuyor ve bir an önce hayatımıza sağlıklı bir biçimde geri dönmeni ümit ediyorum. Bu bahaneyle Hilal'i de evde bırakmamış olursun. Ee, kendine çok iyi bak kardeşim. Bir an evvel bekliyoruz.
Bayram, geçmiş olsun. Seni çok seviyoruz.
Kardeşim inşallah hayırlısıyla yanımıza geleceksin. Seni çok seviyoruz. Bekliyoruz seni. Geçmiş olsun şimdiden. Görüşürüz.
Bayram geçmiş olsun. Ee, başarılı olacağını biliyorum. Ee, İnşallah en kısa sürede atlatırsın.
Kardeşim benim, seni çok seviyoruz. Bir an evvel aramıza dönmeni bekliyoruz. Kendine dikkat et.
Merhaba kardeşim Bayram. Acil şifalar dilerim. Bir an önce iyileşmeni ve yanımızda olmanı temenni ederim. Hadi kendine iyi bak.
Bayram merhaba. Bir an önce sağlığına kavuşup e, tekrar aramızda görmek istiyoruz seni. Şu an sensiz çok sessiz.
Selam Bayram. Daha birlikte güleceğimiz çok günümüz olacak. Seni dört gözle bekliyoruz.
Bayramcığım çok geçmiş olsun. En kısa zamanda tekrar seni aramızda görmek istiyoruz. Seni seviyoruz.
Ya. Bayram kardeşim hadi gel artık ya. Özledik seni bak. İyileşmeye bak çabucak. Hadi bir an önce gel aramıza katıl. Allah şifa versin. Bir an önce iyileşmeye bak kardeşim. Hadi seni seviyoruz. Kendine iyi bak.
Bazı ışıltılı hayatlar varmış. Dedim olabilir. Ama bunların hepsine biz beraber güleceğiz. En güzel kahkahamı sana sakladım. Seni çok seviyorum. Bir an önce sağlıkla, sıhhatle gel yanımıza. Çok öpüyorum seni.
Çok geçmiş olsun. Sana üç tane bomba gibi dedikodum var. Üstelik ücretsiz. Bunları öğrenebilmek için bir an önce iyileşip benimle buluşman lazım. O yüzden acele et derim. <laughs> Seni çok seviyorum.
Dedim ki bu videoyu doğal ortamından çekeyim. <laughs> Bir an önce aramıza dönmeni bekliyoruz. Bir de şu dondurma, bademli dondurma borcunu ödemeni istiyorum. <laughs> Seni çok seviyorum kardeşim. Doğal ortamından pozlarla sendeyim.
Bayram. Nasılsın canısı? Şimdi diyeceksin ki siz bu videoyu niye çektiniz? Aman ne gerek vardı? Şuydu da buydu da kesin böyle diyecek bir şeyler bulursun sen. Biz bu videoyu niye çektik? Çünkü sen böyle her istediğinde rahat rahat böyle hani ne bileyim arayamayabilirsin, biz seni arayamayabiliriz. Hem sadece fotoğraflarımıza da bakma, böyle sesimizi de böyle topluca tek sefere duy diye çekiyoruz canım, tamam mı? Ne kadar da ince düşünceli arkadaşlarım var, kıymetimizi bil. Hem bizim kıymetimizi bil, hem kendinin kıymetini bil. Kendine de çok çok iyi bak ve bir an önce toparlanıp yanımıza geri gel, tamam mı canısı? Burada bir sürü insan seni bekliyor. Daha o gezeceğiz, tozacağız, bir sürü bir şey yapacağız. Onun için gelmen gerekiyor. Hızlı toparlanman gerekiyor, tamam mı? Hadi bay bay. Çok öptüm seni.